Atandıran Tarih canlı kursla K P S S ve A G S'de atanmaya hazır ol. Duayen Hoca Cüneyt Koşanay'dan tam Ö S Y M formatında dopdolu içerik. doksan saat konu anlatımı, on saat nitelikli şık analizli soru çözümü, üç atandıran deneme sınavı, dört saat rehberlik ve motivasyon desteği, iki adet atandıran ders takip notu ve atandıran tarih soru bankası kitapları hediye. Bitmedi. Kaydolan herkese hemen ve yıl boyu izlenebilir seksen bir saat iki bin yirmi beş K P S S ve A G S tarih ders videoları hediye. Üstelik bu ders videolarında çıkmış Ö S Y M sorularıyla konu anlatımı pekiştirilmiştir. Şimdi kaydol, Atandıran Tarih canlı kursla hemen öğrenmeye başla. iki bin yirmi altı K P S S ve A G S'yi şansa bırakma. Detaylar c b a akademi nokta com'da. c b a akademi nokta com. Geleceğin burada.